Mutlu yıllar dostum. Nice senelere.
Mutlu yıllar Viplav kardeş. Dostum sen sadece birkaç gün için buradasın. Sonra bambaşka bir ülkeye yelken açacaksın.
Bu arada sen gerçekten şanslı bir adamsın. O ufacık odadan çık. Sonra ver elini Amerika.
Evet, bir an.
Dahası bütün o ecnebi kadınların arasına sabah törenlerinde el çırpmak yok artık. Pop şarkılar var. Evet, evet.
Tamam, sessiz olun. Merhaba güzelim.
Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşını kutlarım canım. Nice yıllara.
Oo, teşekkür ederim canım benim.
Seni çok özledim. Bir an önce gel.
İki gün sonra yanındayım. Biraz daha sabırlı olmalısın. Hem burada kalıp ne yapacağım ki? Burası ölüler şehri. Sonra yine konuşacağız. Muah. Muah.
<laughs> Sevgilin öyle güzel ki dostum. Buradan bile aşk ısırıyorsun ha. <laughs> Dur. Hey yapma yapma. <laughs>
No, no. Hayatındaki ilk erkek arkadaşı ben olduğum için tabii. Benden önce okul arkadaşları falan olmuştur. Orada kızlar böyle. Bu konularda çok rahat oluyorlar. Bizim gibi değiller. Katı kuralları yok.
O halde onunla evlenmeyi düşünmüyorsun sanırım.
Daha yeni yirmi dört oldum dostum. Size yalan söylemeyeceğim. Benim istediğim bambaşka biri. Saf. Bir pınarın suyu gibi tertemiz, el değmemiş bir kadın diyebilirim. Böyle biri nerede var bilmiyorum tabii. Ama gerekirse onun için her yere gitmeye razıyım. Yeter ki bir gün...
Hey, aa, aa, yavaş yavaş.
O! O! Hey! Uyanın bakalım. O kadar geç uyudunuz ki sabah olduğunun farkında değilsiniz.
Bugün Viplav kardeşimizin doğum günü.
Mutlu yıllar dostum.
Ha, doğum.
Mutlu yıllar Viplav.
Vay canına, ne muhteşem bir manzara.
Her neyse artık bir an önce toparlanalım. Yapacak çok işimiz var, tamam mı?
Öyle deme dostum, baksana şuna bir ha.
Neye? Ne var ki orada?
Nehirde bir kadın. Büyütecek hiçbir şey yok.
Sadece bir kadın değil. O çok ama çok güzel bir kadın. O, o ne yapıyorsun?
Nereden baksan kırk yaşını almış bir kadın. Bankaş dostum, sen bir göz doktoruna git bence.
İkinizin de göz doktoruna görünmesi gerek. Bence en fazla yirmi yirmi iki yaşlarında.
Yok daha neler. Neyse ki hala süt içen iki yaşında bir çocuk demedi. <laughs> Bizimki şaka yapıyor, boş ver.
Ben ciddiyim. Dahası on sekiz yaşında biri bile olabilir. yirmiden fazla olamaz. Bahse var mısın?
beş bin rupiye var mısın?
Ne? beş bin mi? Bugün doğum günüm benim. Viplav'dan bahsediyoruz. beş bin dediğin ne ki senin, bunu onla çarp. elli bin rupi. Anlaştık mı?
E, evet, bu harika.
Tamam, elli bin olsun.
İşte şimdi çok eğleneceğiz. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Burada benim için elli bin rupi söz konusu.
Delirdin mi sen dostum? Ne yapıyorsun?
Evet tamam.
Hanımefendi. Hadi gidin. Hanımefendi. Umarım bana yaşınızı söylemenizde bir sakınca yoktur. yirmi mi yoksa yirmi iki mi?
E hayır hayır, kızmayın lütfen. Yoksa on sekiz mi? Bakın arkadaşlarımla bir iddiaya girdim. İşin ucunda elli bin rupi var. Başka sebebi yok. Söyleyin. Lütfen. Sağır mısınız yoksa? Bir şey söyleyin hadi. on sekiz, yirmi, yirmi iki, ha? Aa, hanımefendi. Durun, dinleyin beni. Kötü bir şey söylemedim ki. Hey, dur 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 dur. Sinirlenecek hiçbir şey yok. En azından bir şey satın alayım.
Sizin adak adamanıza hiç gerek yok. Çünkü görünen o ki böyle bir şeye ihtiyacınız yok.
Tamam, ben de adaktan vazgeçtim. Olur mu? Fakirlere dağıtırım. Bu senin için yeterli bir sebep mi?
Kendinden utanman gerekir.
Neden?
Çünkü sabah sabah bu sarhoş halinle mabede geliyorsun.
E, ne olmuş?
Bu inancımıza aykırı. İnsan biraz olsun utanır. Bu halde nasıl mabede girersiniz?
Aa, dur dur. Bunda ne var ki? Ayrıca bu seni niçin utandırsın? Seni gücendirecek ne yaptım ki ben? Neden beni tersliyorsun ha? Sana ne yaptım ki? Mabette bir şeyler satıyorsun diye kendini üstün mü sanıyorsun, öyle mi? Yoksa masum olduğunu mu? Nesin sen, bilge falan mı? Söylesene. Ama sen öyle biri değilsin. O halde nedir bu tavırlar bakalım? Sen kendini ne sanıyorsun? Bilmiyorsan aynaya bir bak bence. Sence ben kimim? İstersen insanlara sor, biri söyler.
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama varlıklı birisi. Bu her halinden belli oluyor. O yüzden sen burada adak adamanın önemini anlayamazsın.
Ben mi an... Hey, bekle! Çekip gitti. Bu kadın kendini ne sanıyor böyle?
Ne oldu?
Daha ne olsun be? Bana hayır dedi. Beni nasıl reddedebilir? Kim ki bu?
Sen onun yaşını öğrenmeye çalıştın ama o seni tersledi ve arkasına bakmadan gitti yani. <laughs>
Yani
Ee, <clears throat>
onu bulup...
Bekle. Boru çalıyor. Büyük baban başpeder Bay Daşrat Tripathi birazdan törene başlayacak.
Aa evet. Büyük babam beni burada görmesi iyi olur. Yoksa bana demediğini bırakmaz. Hadi hadi gidelim buradan hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.